Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada imar planının iptali için Elazığ 1. İdare Mahkemesi'ne açılan davada verilen yürütmeyi durdurma ara kararının iptali için bir üst mahkemeye itiraz yapıldığı duyuruldu.
Elazığ Belediyesi, Elazığ Belediye Meclisi kararıyla onaylanıp yürürlüğe giren imar planının iptali için Elazığ 1. İdare Mahkemesi'ne açılan davada verilen yürütmeyi durdurma ara kararının iptali için bir üst mahkemeye itiraz etti. Elazığ Belediyesi Basın-Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, 11 Mayıs 2020 tarih ve 2020/63 sayılı Elazığ Belediye Meclisi kararıyla onaylanıp yürürlüğe giren 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 Uygulama İmar Planı'nın iptali için Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği tarafından Elazığ 1. İdare Mahkemesi'nde açılan ve devam eden davada bazı usulü ve şekli sebeplerden dolayı imar planının yürütülmesinin durdurulmasına karar verilmiştir. Mahkemenin imar planının yürütülmesinin durdurulmasına ilişkin ara kararının iptali için Gaziantep Bölge İdare Mahkemesi'ne yasal itirazlar yapıldı, hukuki süreç devam etmektedir. Belediyemizce halkımızın mağduriyet yaşamaması adına gerekli çalışmalara ivedilikle başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.